Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köy inceleme serimizin yepyeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Katıl butonuyla bana destek olan arkadaşlarımıza bu serimizde ayrıcalık tanıyoruz arkadaşlar. Bu anlamda yeni bir katıl butonuyla destek olan arkadaşımız var. İlk olarak onun köyüne bakacağız. Sonra çekilişle birlikte siz değerli takipçilerimizin köylerini inceleyeceğiz. Bu arkadaşımız kimdir? Hemen bakalım. İsmi Gariban'ın Yüzü arkadaşlar. Kodunu paylaşmış. Abi köyümü incelersen sevinirim. Küçük bir yardımda bulunalım dedik. Bu arada çok iyi gidiyorsun. Başarılar şampiyon demiş. Çok teşekkür ederim değerli yorumun için kardeşim. Köy kodunu aldım. Hemen oyunumuza geçiş sağlayalım. Şuradan kodunu paylaşıp köyünü incelemeye başlayalım. Köyün ismi Ravender. TR Türk TR klanında 5. seviye bir klan, büyük pozisyonunda. Kazanılan savaş yıldızı 23. Belediye binası sanırım 6 gibi gözüküyor. Şu an öfke büyüsü de şu an açık değil. Laboratuvarına baktığımızda yükseltmen gereken neler var? Şimdi şu belediye binasını bir kesinleştireyim. 6 gibi duruyor. Barbar Kralı da yok. Muhtemelen 6 ama yine de bir bakalım. Evet, tahminimiz doğruymuş. 6. seviyeye basmış. Şimdi laboratuvarına baktığımızda 6. seviyede neler var? Hemen bir hatırlayayım arkadaşlar. Yıldırım büyüsünü maksimum seviyeye getirmişsin. Çok güzel. Balon da yükseltilmiş. Şu an basman gereken dev ve barbar kalmış. Bunları da yükseltirsen güzel olacaktır. Köyüne bir bakalım. Köy ne durumda? Duvarlarını maxlamışsın. Çok güzel. Zaten buraları hızlı bir şekilde geçmen gerekiyor. Buralarda fazla zaman kaybetme. Savunmaların maksimum olduğunda zaten duvarların da bitmiş olur. Hemen geçersin. Şu an duvarların maksimum gördüğüm kadarıyla. Savunma anlamında bakalım. Büyücü kulelerin maksimum, okçu kulelerin de tamamlanmış gözüküyor. Yani bir yanlışım varsa da kusura bakma, tam hatırlayamıyorum buraları. Ama köyün gördüğüm kadarıyla maksimum diye düşünüyorum. Savunmaların maksimumsa hiç bekleme yapma. Direkt belediye binası 7'ye bas köyünü kardeşim. Hava savunmalarına bakalım. 4, onlar da maksimum. Gayet güzel bir köyün var. Gümüş bir ligi de ganimet kasmak için güzel. Orduna bakalım. Dev, büyücü, duvar kırıcı, okçu kullanıyorsun. Güzel bir ordu. Aslında sadece okçu barbar kombinasyonu da kullanabilirsin. Şu anlamda söyleyeyim. Güçlü bir klandaysan eğer klan kalene binici alabilirsin. Biniciler çünkü çok güçlü oluyor. Ön taraftan mesela okçu barbarları yollarsın. Arka taraftan da binicilerini gönderirsin. Zaten biniciler direkt köyü maxlıyor. Köyü maxlamana da gerek yok. Ama ganimetin hepsini toplarsın kardeşim. Bu şekilde ilerlemen daha güzel olacaktır. Dediğim gibi savunmaların maksimumsa belediye binası 7'ye bir an önce geç. Belediye binası 7'ye geçersen de ilk olarak laboratuvarını, ordu kamplarını, büyü fabrikasını yükselt. Daha sonrasında da savunmalara geçersin. Klan Kalesi belediye binası 7'de yükseltilmiyor diye biliyorum. Çünkü belediye binası 8'de basmıştım diye ben biliyorum. Ama belki 7'de varsa Klan Kalesi'nde ilk olarak yükseltirsin. Şu madenler çok önemli değil. İnşaatçıların boş kalmaması adına basabilirsin. Onun dışında savunmaları max dediğim gibi bir an önce geç.
4 tane inşaatçım var. Yeşil taşını harcama, onu da biriktir. 2000 yeşil taşa ulaştığında hemen inşaatçını da alırsın kardeşim. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Şimdi çekiliş yapacağımız programa geçelim. Köy inceleme 91 videomuzun linkini yapıştırdık arkadaşlar. Toplamda 173 tane yorum bulundu. Hemen ilk şanslı arkadaşımızı bulalım derken Pro Stars isimli oyuncumuz ilk yazmış. Kodu olmadığı için bu arkadaşımızı geçiyoruz. Diğer arkadaşlarımızdan Samet Akçay çıkıyor. Kodunu paylaşmış. Kodunu bir alalım. Kral sence belediye binası 13'e geçmeli miyim? Bu arada seviliyorsun. Klan alımın varsa gelmek isterim demiş Samet Akçay. Bir bakalım hemen köyüne. Klanı alım yapmıyoruz kardeşim maalesef. Şuradan büyütelim ekranımızı. Kodunu paylaşalım. Sametizm isimli köydeyiz. Türk İş Mafya klanında yardımcı lider pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı 1518. Belediye binası 13'e göre gayet güzel. Kahramanlarına baktığımda kraliyet şampiyonun birazcık geride kalmış. Laboratuvarda yükseltmen gereken ilk olarak kesinlikle Yeti ve Elektro var. Hava saldırısı kullanıyorsan Elektro, kara saldırısı kullanıyorsan Yeti yükselt. Bunlar tamamlandıktan sonra şifacını ve madencini tamamlarsın. Köyüne bir geçiş sağlayalım. Şimdi duvarların gayet güzel. Laboratuvarına bakalım. Laboratuvar tamamlanmış fakat boşta. Bunu bir an önce doldur. Ordu kamplarının zaten seviyesi yok. Burada savunma anlamında da köyün güzel duruyor. Taktik avcı uçağı maxlanmış. Belediye binası 2. yıldızda. Şimdi bir tane inşaatçını belediye binasına bağlıyorsun. Belediye binası 5. yıldıza kadar gelsin. Bu bittikten sonra hemen cehennem kulelerini maxlayıp kaya saçarlar kurulduktan sonra onları da 2. seviyeye getirmeni tavsiye ederim. Kahramanlarına baktığımızda Kraliçen 65 gayet güzel. Barbar Kral da 65 süper. Koruyucu 41, Kraliyet Şampiyonu 5. Kraliyet Şampiyonunu bir an önce yükselt. Bunun yanında koruyucunu da bas kardeşim. Barbar Kral'la Kraliçe az da olsa bekleyebilir. Bu süre zarfında Kraliyet Şampiyonuyla koruyucuna yüklen. İnşaatçıların boş kalmasın. Hızlı bir şekilde söylediğim savunmalarını tamamla. Kaya saçarlar da bittikten sonra direkt ilk hedefin X yaylar olsun. Usta 1 ligindesin. Kullanmış olduğun orduya bakalım. Bebek ejder. Güzel ganimet varsa burada kasılmaya devam et. Söylemiş olduğum savunmalar bittikten sonra ligini biraz daha Titan 3'e getirebilirsin. Bonusla birlikte güzel ganimet alacaksın. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Hemen bir sonraki arkadaşımıza bakalım. Turkish Tube kodunu paylaşmış. Kodunu bir alalım. Abi 10 oldu artık, incele, bende şans yok. Beni artık incele, şansa kalırsa çıkmaz yeter demiş. Bak şansın varmış kardeşim. Çıktı köyün. Turkish Tube. Hemen bakıyoruz köyüne.
Kodunu yazdık. Lord Bey 123 köyündeyiz. Polatlı klanında 11. seviye bir klanda üye pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı 314, belediye binası 9'a göre güzel. Şimdi Kara Kışlan'ı bir yükselt, lav tazı açılsın. Bunun haricinde lav tazı ve cadının seviyesini yükseltmen gerekiyor ama bunlardan önce binicinin zaten bir seviyesi kalmış. İlk olarak binici ile başla. Binici 5 olduktan sonra hemen lav tazı ve cadıyı yükseltirsin. Bu şekilde ilerle. Savunmalarına ve duvarlarına bakalım. Duvarların fena değil. Orta halli. Şuradaki 8. seviye duvarların bir an önce 9. seviye olursa gayet güzel olur. Savunma anlamında baktığımızda köyün maksimum maşallah çok güzel bir köyün var. Fakat kahramanların geride kalmış. Barbar Kral 11, Kraliçe 16. Kraliçe yine güzel fakat Barbar Kral'ın düşük kalmış. İnşaatçıların boşta. Bak burada toplarım var. Bütün topları bir bitir. Şu topları bitirirken bir yandan 8. seviye duvarlarını tamamlayıp Barbar Kral'ın da 16. seviyeye getir. Bir de kara kışlanı yükseltmeyi unutma. Bunların hepsi tamamlandıktan sonra inşaatçıların tekrar boşa çıktığında belediye binası 10'a bas geç kardeşim. Zaman kaybetme ama şu topları bir bitir. Gözünü seveyim. Topların zaten birer seviyesi kalmış. Onun dışında köyün maksimum. Çok güzel bir köyün var. Oyunu bırakma. İnşaatçıların boşta şu an. Hemen topları doldur. Bir yandan duvarlarını da yükseltebildiğini yükselt. Barbar Kral'a da bir tane ayır. Bu da yükselsin. Böyle devam et. Kristal 3 liginde bebek ejder saldırısı yapıyorsun. Hem ligin hem de kullanmış olduğun ordu gayet güzel. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Bakalım kim geliyor? Ayten Yavşan isimli izleyicimiz gelmiş. Kodunu aldık. Ayten kardeşimizin de köyüne bakalım. Evet. 4. seviye bir köy geldi. Klanı yok. Umarım doğru yazmışsındır kodu. Köyüne bakalım. Yani bu köye söyleyeceğim pek bir şey yok açıkçası Ayten. 3. seviye belediyem var. İnşaatçıların boşta kalmasın. Yani bu seviyelerde ne bastığının önemi yok. Bir an önce sana köy ne verdiyse belediye binası hariç hepsini yükseltip direkt sonrasında belediye binasını basman gerekiyor. Duvarları yükselt. Onun dışında madenlerden basılanı bas. Sonrasında da geç. Yani bu köyde söyleyeceğim pek bir şey yok açıkçası. Kodunu mu yanlış yazdın? Yok, kodunu biz doğru aldık. Belki sen yanlış yazmış olabilirsin. Yine yorumlarda yazarsın köy senin mi değil mi? Yani bu köye söyleyeceğim pek bir şey yok dediğim gibi. Belki de yanlış yazmış da olabilirsin. XQTR Emin. Klanım Kara İnci demiş. Kod paylaşmış. Umarım klan kodu değildir. Bakalım bir. Evet. Klan kodu yazmışsın. Yani arkadaşlar köy inceleme videosuna lütfen klan kodu yazmayın. Bu kod da çıkmıyor. Burada da bir yanlışlık var.
Klanım Karainci demişsin. Lütfen köy incelemelerine köy incelenmesi için kod bırakın arkadaşlar. Klan tanıtımlarına da hem köy kodunuzu hem klan kodunuzu bırakıp klanınızla ilgili bilgileri paylaşın. Talip Tufan geliyor. Kodunu paylaşmış. Duvar basıp 9. seviye geçeyim mi sence abi demiş. Bakalım Talip. Oyuna geçiş sağlayalım. Pablo isimli köydeyiz. Shop isimli klanda. Klan 1. seviye üye pozisyonunda. Kazanılan savaş yıldızı 84. Belediye binası 8'e sahip. Şimdi Barbar Kralı'nı maxlamışsın. Çok güzel. Laboratuvara baktığımda laboratuvarda düşüklük var. Özellikle öfke büyüsü ve şifa büyüsünün acilen maxlanması lazım. Bunlar maxlandıktan sonra belediye binası 9'a geçebilirsin. Tabii ki savunmana da bakmamız lazım. İlk olarak öfke, sonra şifa, daha sonrasında da binici ya da şifacıyı yükselt kardeşim. Bunlar bu seviyelerdeki önemli birlikler. Duvar anlamında gayet güzel. Kışlalar basılıyor şu an. Kışlaların haricinde neler var? Hava savunmaları bitmiş. Büyücü kulelerinin birer seviyesi kalmış. Şimdi büyücü kuleleriyle başla. Büyücü kuleleri bittikten sonra başka savunma anlamında pek bir eksiğin yok gibi gözüküyor. Eksiğin varsa da tamamla. Ama savunmaları maksimum olmadan, öfke büyüsü ve şifa büyüsü max olmadan belediye binası 9'a geçme derim. İnşaatçıların da boş kalmasın. Onları da bir an önce doldur. Duvar anlamında şuradaki 7. seviye duvarlarında 8. seviyeye yükseltebildiğin kadar yükselt. Barbar Kralı'nda maksimum, eline emeğine sağlık. Gayet güzel bir köyün var. Bu şekilde geliştirmeye devam et. Altın 3 ligindesin. Ejder saldırısı yapıyorsun. Yani okçu barbar kullanabilirsin ama ejder de kullanabilirsin. Tercih senin. Yani okçu barbar kombinasyonundan sıkılmıyorsan okçu barbar en iyisi belediye binası 8'de. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim Talip. Bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Selim Tunçbilek geliyor. Kodunu aldık Selim'in. Şuradan bir köyüne bakalım. <clears throat> Tunçbilek 9 köyündeyiz. Türk Fighters klanında. 10. seviye bir klan. Yardımcı lider pozisyonunda, kazanılan savaş yıldızı 303. Belediye binası ona göre fena bir sayı değil. Laboratuvarına baktığımızda önemli olan atıcı tamamlanmış. Güzel. Şimdi yükseltmen gereken neler kalmış? Lav tazı ve cadının seviyesi çok düşük. Bunları yükseltirsen senin için faydalı olur. Bunlar tamamlandıktan sonra da yarasa büyüsünü yükseltebilirsin veyahut zehir büyüsünü de yükseltebilirsin. Tercih senin. Binici de var. Biniciyi de unutmayalım. Şimdi belediye binası ona göre baktığımızda laboratuvar, ordu kampları tamamlanmış. Gayet güzel. İnşaatçılarını boşta görüyorum. Bu kötü. Duvarların fena değil. Belediye binası 10'dan basmaya başlamışsın.
Savunma anlamında çok güzel bir köyün var. Çoğu şeyi tamamlamışsın. Eksik neler var? Eksik olarak baktığımızda havanları basıyorsun zaten. Havanlardan sonra da bomba kuleleri var. Bomba kuleleri de tamamlanınca köy maksimum seviyeye ulaşacak. Güzel. Savunmalarını maxlamaya devam et. Kralın 25, kraliçen de 32. Hero'ların seviyesi de güzel. Savunmaların bittikten sonra bence belediye binası 11'e geçebilirsin. Ama lav tazıyla balonu yükselt. En azından birer birer yükselt. Zaten bu savunmalar bitene kadar lav tazı, balon dedim pardon, lav tazıyla cadıyı zaten yükseltirsin. Belediye binası 10'da maksimum seviyeye kadar getirirsin. Valkyrie etkinliğinden yararlanıp bunları saldırı yapıyorsun. Usta 3 liginde güzel ganimet varsa devam et. Eğer ki çok fazla ganimet bulamıyorsan da altın kristal arasında güzel ganimet bulacaksın. Bilgin olsun. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Tunç Bilek. Yeni bir arkadaşımıza geçelim. Joker Bey. Kodunu yazmış. Klan 10 level, alım kraliçe 35, kral 30 en az olmak şartıyla. Maalesef sana da söylemiştim, yani hepinize söylüyorum arkadaşlar. Klan kodu yazılmış, köy kodu da var. Köyüne bakalım ama bu klan tanıtımı olmadığı için şu an klan tanıtımı yapamıyorum. Köy kodunu alttaki diye tahmin ettim. Hemen bir bakalım Joker Bey. Tahminimiz doğru mu? Doğru. İntikamcı isimli köydeyiz. Siyah Sancak klanında 11. seviye bir klan. Yardımcı lider pozisyonunda. Kazanılan savaş yıldızı 228. Belediye binası 11'e göre düşük kalmış. Şimdi laboratuvarına baktığımızda atıcının seviyesi geride. Atıcıyı direkt 3. seviyeye kadar yükselt. Atıcıdan sonra madenci, ejder ve cadı. Bunları da bir an önce tamamlarsan güzel olacaktır. Kahramanlar da birazcık geride. Belediye binası 11'e erken basılmış. Duvarların da geride kalmış. Ordu kampları basılmamış. Laboratuvar tamamlanmış. Şimdi inşaatçılarınla ilk olarak şu ordu kamplarını bir bitir. Ordu kampları bittikten sonra eksik kalan iksir ve altın deposu varsa onları tamamla. Altınlar bitmiş fakat iksirde eksiklikler gördüm. Şurada bir tane var. Burada da bir tane var. İki tane var. Şu depolarını maxla. Depolar bittikten sonra Cehennem Kulesi'nin bu ayağını tamamlayıp hemen X yaylarına geçersin. Kahramanlarına baktığımızda koruyucu 8. seviye, Barbar Kral 19 oluyor. Kraliçenlerde, kraliçede 22. Bunları da bir yandan ilerlet. Altın 2 ligin gayet güzel. Bebek ejder saldırısı en mantıklı olanı. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Arkadaşlar son bir köye bakalım. Hemen bastığımızda kim geliyor? Mr. Vushal. Teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim kardeşim. Ufuk Samet Şahin kodunu paylaşmış. Ufuk Samet Şahin'in köyüne hızlı bir şekilde bakıyoruz. Kodunu şuraya yazalım.
Gelen köyün ismi Fenerbahçe 1907. Klan Gelidonian isimli klanda 11. seviye yardımcı lider pozisyonunda kazanılan savaş yıldızı 182, belediye binası ona göre birazcık geride kalmış. Laboratuvarına baktığımızda basılması gereken ilk olarak madenci var. Madenci 3. seviyeye kadar bir gelsin. Sonrasında zehir büyüsü, daha sonrasında da lav tazıyı basarak ilerleyebilirsin. Köyüne bakalım. Oo, duvarların çok güzel maşallah. Belediye binası 10'da duvarları makslamışsın. Onun dışında eksik olarak neler kalmış? Hemen onlara bakalım. Büyücü kuleleri maksimum. X yayları bitmiş. Şimdi sıra gelmiş büyücü kulelerine. Büyücü kulelerin hepsini maxla. Büyücü kulelerinden sonra sırasıyla okçu kulesi, top ve bomba kuleleri olarak ilerlersin. Kahramanlarına bakalım. Barbar Kral 31 olurken Kraliçen de 39 oluyor. Hey maşallah. Çok güzel yükseltmişsin. Bunları yükseltmeye devam et. Kahramanlarında max olsun. Köyün orantılı bir şekilde bitecek gibi duruyor. Hem savunmaların bittiğinde kahramanların da bitmiş olur diye düşünüyorum. Kristal 2 liginde bebek ejder saldırısı da çok mantıklı. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim güzel kardeşim. Bu köyümüzle birlikte arkadaşlar köy inceleme videomuzun sonuna geliyoruz. Serinin devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Ne kadar fazla köy incelemesi gelmesini istiyorsanız o kadar fazla videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.